Şimdi herkese merhaba, ben Nazlı. İkinci bir YouTube kitap yorumu videosuna hoş geldiniz. Bu hafta konuşacağımız kitap The Way That I Used To Be. Türkçe'ye çevrilen bir kitap. Oysa Ben Eskiden şeklinde çevrildi. Şunu fark ettim ki TikTok gibi platformlar konuşmam için çok kısa. 2 dakika, 3 dakika yeterli olmuyor. Ben biraz daha sohbet havasındaki şeylerden hoşlanıyorum. Çünkü hem kendi yorumumu daha net beyan edebiliyorum, hem de her şeyi sıkıştırmama gerek yok. Hem de istediğim her şeyi konuşabiliyorum. Çünkü bu kanal bana ait. <laughs> So, şöyle ki bu hafta aldığım, Şubat ayında aldığım kitaplar geldi. Onlardan bahsedeceğiz. Son okuduğum kitap The Way That I Used To Be. Oysa Ben Eskiden Türkçe'ye çevrilmiş hali. Onun hakkında konuşacağız ve aynı zamanda birkaç yeni fark ettiğim şeyden söz etmek istiyorum size. Öncelikle yeni aldığım kitaplardan başlamak istiyorum. Çünkü beni çok mutlu ettiler. Ben aşırı, yani şu an mutlu, yorgun ama mutlu bir haldeyim. Şöyle ki bu ay sipariş ettiğim kitapların ikisi şöyle: The Girl in the Tower and The Winter of the Witch ulaştı. Şöyle Türkçe'ye çevrilmişi bir kış masalı halinde. Üçleme olarak biliniyor. Şu şekilde. Bana ilk kitabı benim doğum günü hediyem olarak geldi. Ve ben dilini çok beğendim. Anlatılan hikayeyi çok beğendim. Şu an hala okuma sürecindeyim. O yüzden bunun yorumu daha sonra gelecek. Ama kapaklarını, İngilizce kapaklarını çok beğendim. Üçüncü kitabı da şöyle göstereyim. Çok beğendim ve hikaye de açıkçası hem farklı hem içine sürüklüyor. O yüzden herkese tavsiye ediyorum eğer bir şeyiniz varsa. İkinci kitabının Türkiye'de çok fazla baskısı bulunmuyor dediler ama D&R'larda falan bakabilirsiniz. Online'da bulması bir tık sıkıntı olabilir. Onun ardından gene bu şekilde bu ay gelen kitapların arasında If Only I Had Told Her. Şöyle sadece girişini okudum. Çünkü ilk kitabını zaten almıştım. Okumaya başlamadım. Şuna başladığımdan kaynaklı. Bu ilk kitabında kızın dilinden anlatıyor diyebiliyorum. İkinci kitapta da 3 kişinin ağzından anlatılıyor. Ve yazarın söylediğine göre belli bir süre, hani ilk giriş metninde şunu yazıyordu. İşte kocası bir gün şeye geliyor, çalıştığı ofise geliyor ve ofiste onu ağlarken buluyor ve Finn'in POV'undan yazdığı bir bölüm sebebiyle ağlarken buluyor çok fazla. Aynı zamanda diyor ki ben hani Finn'i geriye attım ki diğer hikayeyi anlatabileyim. Çünkü hani spoiler gibi olmasın, kitabın sonundaki karakterlerden kaynaklı. Ben diyor hani Öncelikle kızı yazdım ve Finn'in sesini susturdum. Ama yıllar geçti ve biri bana bir ses kaydı attı, fikrini savundu ve onu duyduktan sonra aslında kötü bir karar aldığımı düşündüm. Çünkü aslında Finn'in POV'u da önemliydi. O yüzden 3 kişiden neler olduğunu anlattım şeklinde söylemiş. Kitap daha yeni çıktı. Türkiye'de Türkçe baskısı henüz yok. Ama güzel olacağını düşünüyorum. Aynı zamanda benim ablam okudu kitabı. Ben onu söyledim. Ben aldım. Benden sonra aldı. Benden önce bitirdi. Ve yani gerçekten çok etkilendiğini söyledi. O yüzden iki kitabını da aldım. Okuduktan sonra zaten bir başka yorum videosuyla karşınızda olurum diye düşünüyorum. Şimdi Lightlark and Nightbane olması lazım. İki kitaptan oluşuyor. Gene böyle distopik bir evrende, bir adanın sadece 100 gün ortaya çıktığı bir evrende geçen altı krallığın işte savaşlarını anlatıyor. Ve her şeyi yani her toplumun üzerinde bir lanet var. Bu laneti kırmak için bununla böyle bir herkesin bir oyun oynadığı açlık oyunları havasında mı olacak diye merak ettiğim bir kitap. Sadece ilk kitabını aldım. Çünkü ikinci kitabını beğenir miyim, beğenmez miyim ya da ilk kitabını okur muyum, sarar mı sarmaz mı bilmediğim için. Sadece ilk kitabını sipariş ettim. Bir de şöyle son kitap. Bu ay 5 tane kitap aldım sadece. Son kitap Priest. Bu kitap hakkında çok heyecanlıyım. Yani şöyle bir bakayım dedim. Ve açtım, her sayfasında böyle bir aşırı bir sahnelendirmeler falan var. O yüzden çok böyle merak ettim. Şu an Türkçe'ye çevriliyor bu arada. 3 kitabı var normalde İngilizce'de. Priest, Sinner and Saint. Yani rahip, günahkar ve Saint. Ah, hadi bakalım. Kolay gelsin. Aziz, aziz de denmez de yani. Nasıl çevirecekler onu bilmiyorum o kelimeyi. Öyle söyleyeyim. Ama 3 kitabı var. Bu ay yapacağım siparişte ikinci ve üçüncü kitabını tamamlamak istiyorum. Çünkü şimdi kitabın konusundan bahsediyorum kısaca. Bu bir spoiler değil. Yani kitabın konusu bu olacak. O yüzden Türkçe'de sonradan çevrilse bile okuyacağınız konu olacak. Devam edebilirsiniz videoya. Bir rahip var. Yaşadığı trajik olaylardan sonra 3 sene kadar bir rahipliğini yapıyor. Ve bildiğiniz gibi rahiplerin özelliği evlenmiyorlar, çocuk yapmıyorlar. Herhangi bir cinsel hayatları yok. Ama daha sonrasında Poppy adlı bir kadın geliyor ve bu rahiplerin genelde confession yaptıkları, yani insanlar gelip onlara günahlarını anlatıyor. Öyle bir alan var ve kadının söylediği şeyden sonra kadının itiraf ettiği günahlardan o kadar etkileniyor ki kendi statüsüne çelişecek davranışlar içerisine giriyor. Ve bu beni nasıl diyeyim size heyecanlandırmıyor ama bir noktada sanki böyle Bir hafif böyle bir içim bir bakalım nasıl olacak. Ama <laughs> yani ikinci ve üçüncü kitabını alacağım. Okuduktan sonra daha net yorum yapabilirim. Öyle söyleyeyim size. Ardından ikinci konumuza geçiyorum hemen. Çok uzun tutmadan. Bu geçtiğimiz zamanlarda okuduğum bir kitap hakkında hemen bir yorum belirtmek istiyorum. Geçtiğimiz zamanlarda Oysa Ben Eskiden diye çevrilen The Way That I Used To Be, eskiden olduğum şey, Oysa Ben Eskiden kısacası kitabın ismi. Onu bitirdim. Onun hakkındaki yorumlarımı söylemek istiyorum size. Şöyle kitap 15 yaşındaki aslında lise öğrencisi olan bir kızın çok küçük yaşlarda abisinin en yakın arkadaşı tarafından cinsel istismara uğramasından sonra kızın yaşadığı değişimi gösteriyor. Ben bu kitabı bir arkadaşımın tavsiyesiyle okudum bu arada ve kız bana söylerken işte bu bir iyileşme süreci, ben daha çok iyileşme sürecinden keyif alan bir kişiyim dedi ve kitabını tavsiye etti. Onun tavsiyesi üzerine okudum ama bana şöyle geldi. Ben bir iyileşme süreci kendi adıma göremedim. Evet, kızın değişimini görüyoruz ve neden bu değişime girdiğini, özellikle küçük yaştaki çocukların bu tarz bir olayda olunca ne tepki verdiğini, ailelerin nasıl dikkatli olması gerektiğini de aslında bir tık vurguluyor. Ama kızın başından geçen olayları anlatıyor. İşte lisede o kabuğundan çıkması ya da neden kendine değer vermediği, işte ne olduğu detayları falan filan hepsini anlatıyor kitap. Aslında güzel bir örneklemeydi. Evet, çoğu olmasa bile bazı insanlar bu durumun içerisinde kendisini bulabiliyor ve kitabın işleniş hali bir tık depresif olsa da aslında bu konu kötü bir konu olduğu için zaten kitabın bu şekilde olmasını bekliyorsunuz. Sadece benim bu kitaptan yana kendi adıma tek bir şikayetim oldu. Şöyle ki kitabın konusu işlenmesi gerçekten gereken, üzerinde düşünülmesi, üzerinde konuşulması istenmeyen bir konu olsa bile gereken bir kitap. Ama bu iyileşme süreci dedikleri nokta ya da bu olayı itiraf etmesi ya da bu işin sonuçlanması bana göre kızın iyileşme sürecini o kadar iyileşmemiş buldum. Öyle söyleyeyim size. Yani evet, belli bir durumdan sonra nasıl bir kabuk aldığını, neler yaşadığını, arkadaşlarıyla, ailesiyle, yakın çevresiyle ilişkilerini, erkeklere bakış açısını, kendi vücuduna ve kendi benliğine, kendi karakterine bakış açısını anlatıyor kitap. Bu konuda herhangi bir sıkıntı yok. Ama yazarın son söz notunu da okuduğumda işte şöyle diyor. Karakterimizin ismi Eden. Ve ben diyor hani ona bir son yazmak istemedim. Onu hani şöyle iyileşti böyle iyileşti demek istemedim. Çünkü bunu demek istemememin sebebi onun daha iyi bir son hak ettiğini düşünüyor olduğunu düşünmemdi demiş yazar. Ve o yüzden anladığınız üzere Herhangi, yani evet bir ortaya çıkıyor olay. Ortaya çıktıktan sonra işte abisinin tepkisi olması, bu olması, yani kızın evet bir noktada itiraf etmesi, kırılması durumunu görüyoruz kitabın sonunda. Ama gene de oradan sonra ne olduğunu ya da hayallerinin ne olduğunu, geleceğinin ne olduğunu bilmiyoruz. O yüzden son belki hadi 30 diyeyim, 40 diyeyim, en fazla 50 diyeyim sayfasında biz bunu görüyoruz. Ve bence tam olarak bir iyileşme süreci değildi bu. Benim arkadaşımın dediği gibi ama herkesin kitaplardan anladığı şey farklı. Belki de onun bana söylediği şey aslında ne olduğunu anlamamasından kaynaklı bir şeydi diye düşünüyorum. Onun haricinde şunu da fark ettim son zamanlarda. Şimdi ben yurt dışında yaşadığım için çok fazla Türkçe kitap işte abim getirirse ya da işte gönderirlerse bulabiliyorum. Çok fazla Türkçe kitap bulamıyorum. Aslında çoğu kitabı İngilizce okumamın sebebi de bu. Ya da işte Türkçe kitaplarım geldikçe Türkçe kitapları seri halinde isteyebiliyorum ve okuyabiliyorum. Ardından geri gönderiyorum. O sebeple şunu fark ettim. Arkadaşım bana bu kitaplarını veriyordu. Ödünç alıyordum ondan. Okuyordum. Ondan sonra geri veriyordum. Sonrasında bu işte kendi istediğim kitaplarda, kitaplar konusunda şey yaparken, araştırma yaparken ve onları sipariş ettikten sonra, özellikle okumaya başladıktan sonra şunu fark ettim. Zevkleriniz farklı olduğu için herkese hitap etmeyebiliyor her şey. Ve kendi seçtiğim kitaplardan daha keyif aldığımı gördüm. Yani mesela şu kitabı evet doğum günü hediyesi olarak geldi dedim. Daha yeni başladım. Ama henüz şu an 50 sayfa okuyabildim. Çünkü dili diğer okuduğum tüm kitaplardan daha ağır ve kendim İngilizcemin iyi olduğunu bilmeme rağmen İngilizce çeviri yapmak zorunda kalıyorum. Çünkü çok güncel bir konu değil ve eski Rus zamanlarını anlatıyor. Ve bu bana aşırı keyif veriyor. Ya da şu an mesela bu kitaplar olduğu için çok mutluyum. O yüzden son zamanlarda fark ettiğim şey, üçüncü konumuz bu. Herkesin kendi zevki ve herkesin kendi bakış açısı var kitaplara, olaylara, insanlara diye düşünüyorum. Bu farkı gördüm ve neyden keyif aldığımı gördüm. Bu benim için de çok olumlayıcı bir şey oldu. Kısa bir şekilde bunu anlatmak istedim. Bunlar benim Şubat ayında aldığım kitaplar. Mart ayındaki siparişleri önümüzdeki hafta çekeceğim inşallah. Eğer bu dönemde de dediğim gibi Türkiye'den kitaplarım gelirse onlar hakkında bir video yapmayı düşünüyorum. Dediğim gibi daha uzun konuşmayı sevdiğim için de bu videoyu YouTube'a atarım dedim. Kesmem dedim. İstediğim konulardan bahsederim dedim. Böyle farklı farklı konular biliyorum. İşte yeni gelen kitapları da gösterdim. Okuduğum kitabın yorumunu da yaptım. Gelecek hakkında ya da kitaplar hakkındaki düşüncelerimi de söyledim. Ama umarım keyif almışsınızdır. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Kitaplar, zevkler ve renkler <laughs> hakkında. Ama bana bildirirseniz de sevinirim. Kitap konuşalım gelin. Ve kendinize dikkat edin. Önümüzdeki video görüşmek dileğiyle.